Peki çok güzel destekler var. Bu destekler olmasa böyle güzel bir ortamda olmaz zaten bu güzel işler. Başka kimler destek oldu? Şimdi bir de bir kıymetli dost grubu daha davet etmek istiyorum sahneye. Bilgi verir misin? Kim bu insanlar abi?
Bu insanlar da uzun yıllardır hayalimize ortak olan insanlar. Ne zaman sıkışsak gidip son anda işte bazen vazgeçen sponsorlarımız oluyor. Ve gidiyoruz diyoruz ki abi ya biz yine sıkıştık. İşte bunu dediğimizde yine elimizi tutan insanlar.
Bırak ağlayacağım şimdi lütfen. Efendim alkışlar devam ediyor müzikle beraber Termal Belediyesi İsmail Atik, Sabırtaşı Restoran Mustafa Topçuoğlu, Tursap Başaran Ulusoy, Medyapano Filiz Aydın hanımefendi, Metro Holding Çiğdem Öztürk hanımefendi, New York Akademi Şenol Kaya, Klas Magazin Muammer Kapıcıoğlu. Muammer burada mısın? Golden Reklam Onur Duman, İlhan Topaloğlu Önce Reklam, 3M Works Erdem Genç, Nedim Delibaş, Çağlar Paliç, Furkan Kaya, Vizyon Koleji Abdülkadir Özbek, Harun Kurt Tatilbaz ve Cömert Agat, Tarihi Beyoğlu Kahvecisi Öznur Ekşi Hanımefendi ile beraber orkestra şefiniz Maksut Coşkun, coştu zaten de. Şimdi Türkiye Gençlik Ödülleri töreninden önce özel ödüllerimizi takdim ediyor Sayın Başkan. Tamam. Mapar'dan Gökhan Çebi burada, bilgisini düzeltiyorum. Müdahaleyle. Müziği biraz alalım. Şimdi bu güzel insanlarla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Biz insanoğlunun maalesef çok sık unuttuğu kelime yardım. Oysa o yardım olmadan dünyada bile ayakta kalamıyoruz. Bir bebekken hayattan göç etme ihtimalimiz bile olabilir bir anne baba bize yardım etmese. O yardımı unutmayan bu güzel insanlar değerli Maksut Coşkun'un da hayalini gerçekleştirmiş oldular. Ödülleri tek tek alan kıymetli dostlarımıza onur verdikleri için teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan yorulmadı, üşenmedi, gülümsemesinden bir gıdım bile eksilmeden adeta bir hostes gülümsemesiyle hani hoş geldiniz, hoş geldiniz, hepinizin hoş geldiniz. Onun gibi değil, daha da içten, ciğerinden gülümsemeyle yorulmadan gözlerimizin önünde tek tek ödülleri teslim etti. Vallahi hayranlıkla takip ediyorum. Seninle her otobüse binilir Sayın Maksut Coşkun. Güzel insanlarla paylaşıyoruz alkışlarınızı. Evet, şu anda düğün sahibi olarak yerine geçti ve ölümsüzleşmesi için hatıramızı tebrik ediyoruz efendim. Hepinizin şahıslarına ve şirketlerine çok teşekkür ederiz. Var olun efendim. Güzel insanlar resmi geçidi burada sona eriyor. Sağ olun efendim. Sayın Başkan çok teşekkür ederiz. Her yerdesin. Çok teşekkür ederiz. Son bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Teşekkür ediyorum. Senin gibi değerli bir insanla bizim aramızda olması bizi çok mutlu etti.
Estağfurullah.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun efendim. Arada bana da ödül vermek istedi, kaçtım. Çok teşekkür ederim.